Merhaba arkadaşlar, bugün ee, yeni bir videoda karşınızdayım. Ben Yusuf Haşim Koç. Eee ne yapacağız bugün? Eee yirmi, on dokuz tane video var kanalımda. Biliyorsunuz az diyebilirsiniz ama ben e, bu kanala fazla bir video yüklemediğim için yirminci videoya ulaştım. Ayrıca yirmi abonede ulaşmışım. E, onu, onu fark ettiğimden dolayı yirmi abone, yirmi abone artı yirminci video özel videosunu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak e, e, şimdi bugün e, şey anlatacağım. E, virüs şakası yapmayı anlatacağım. Nasıl virüs şakası? Basit bir virüs şakası yapacağız. E, şimdi neden bunu anlatıyorum? Çünkü bazı kişiler e, böyle çocuklarına, bazı büyüklerimiz özellikle çocuklarına kandırmak istiyorlar. Mesela masa üstünde bir oyun koyarlar. Sevdiği bir oyunu koyarlar. Minecraft normalde hep tıklar. Minecraft'ı koyarlar. Minecraft ikonunu, simgesini koyarlar. Ondan sonra e, bu e, şakayı da e, e, gideceği adres olarak, yani çalıştıracağı program olarak bu virüs şakasını gösterirler. Yapacağımız virüs şakasını gösterirler ve bu sayede çocuklarına ufak bir şaka yapar. Tıkladıklarında virüs bulaştı, o oldu, bu oldu diye çıkabilir. Öncelikle size basit bir komuttan bahsetmek istiyorum. Bu şimdi Visual Basic Script kullanacağız. Şimdi basit bir komuttan bahsetmek, bahset, bahsetmek <laughs> dilim döndü. Bahsetmek istiyorum. Şimdi MsgBox mesaj kutusu anlamına gelmektedir. Şimdi MsgBox yazıyoruz, boşluk bırakıyoruz. Sonra tırnak içerisinde iki adet çift tır-, çiftli tırnak içerisinde şey yazıyoruz. E, mesajımızı yazıyoruz. Örneğin bilgisayarınıza virüs bulaştı diye. Sonra bunu dosya diyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Ve burada karşımıza böyle bir alan geliyor. Burayı tüm dosya ayarlayıp gördüğünüz gibi burada T X T olarak kaydediyor normalde. Burayı nokta V B S olarak değiştiriyoruz. Yani böyle yeni metin belgesi vesaire yeni olduğunu için nokta V B S olacak. Ben virüs şakası yaptığım için virüs şakası nokta V B S yapıyorum ve kaydet diyorum. Şimdi dosyamız oluştu. Giriyoruz, tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bilgisayarınıza virüs bulaştı şeklinde uyarımız çıktı. Gördüğünüz gibi kodumuz çalışıyor. Ama bu çok basit bir mesaj. Yani birçok kişi buna inanmayacaktır. Ee, biliyorsunuz, biliyorum, e, çocuklarınız da inanmayacaktır. Ee, bulaşmamıştır falan diyecektir. Bunu inandırmak için e, virgül koyup burada kodlar var arkadaşlar. on altı, otuz iki gibi kodlar var. Aynı zamanda V B e, gibi kodlar, V B'li kodlar var. V B information e, şey arkadaşlar, V B information bilgi şeydir. Bunu da kaydediyoruz.
Tekrar farklı kaydet demeye gerek yok, artık kaydet desek de olur. Gördüğünüz gibi bilgisayarınıza virüs bulaştı şeklinde bilgi olarak çıktı bu sefer. Bu sefer yapmamız şimdi e, farklı isim, e, simgeler de var. Onları da göstereceğim fakat bir şey daha göstereyim öncelikle. Başlık belirtelim. E, Windows olarak belirtelim başlığı. İnansın yani, e, oğlunuz inansın diye. Yani hmm, o, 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 sırf o yüzden yapıyorum. Hatta arkadaşınızla da yapabilirsiniz. Yani büyük, büyükseniz küçüğünüze, çocuğunuza yapmanıza da gerek yok. Arkadaşınıza da bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu arada bu komutların her parametrenin arasında virgül ve boşluk koymanız gerekiyor. Boşluk koymasanız da olur ama virgül koymanız gerekiyor. Şimdi kaydettik dediğim gibi çalıştırıyoruz. Artık başlığımız Windows oldu. Burada hiçbir şey yazmıyordu az önce. Şimdi Windows yazıyor. Şimdi farklı e, simgeleri göstereyim. Exclamation. Bu ünlem işaretidir. Gördüğünüz gibi Windows yedi kullanıyorsanız özellikle Windows yedide, Windows sekiz ve sonrasında bilgi ve uyarı e, ikonları aynıdır. Fakat Windows yedide farklıdır. Farklı bir sesle karşınıza çıkacaktır Windows yedi. X P'de de aynı. Ama en güzeli, en çok arkadaş yani e, sizin e, şakayı yapacağınız kişinin en çok inanacağı şey budur. Critical arkadaşlar. Kaydediyoruz ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hem hata sesiyle geldi hem de bilgisayarınıza virüs bulaştı diye X ibaresiyle. Yani hata verdi şu anda, gördüğünüz gibi bilgisayar hata veriyor. Hata mesajımız geldi gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunun bir de birkaç tane komutu var. Do başına ve sonunda da loop koyarsanız bu işlem asla sonlanmayacaktır. Dosya kaydet diyoruz ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi artık e, mesaj asla kapanmayacaktır. Tamam da deseniz, çarpıya da tıklasanız kapanmayacaktır. Bu mesajla başa çıkmanız gerekiyor. Görevin alternatif yöntem, görev yöneticisine girip ayrıntılara gidip yani işleme git diyeceksiniz. Görevi sonlandırmaktır. İşlemi sonlandırmaktır. Gördüğünüz gibi sonlandı. Şimdi bunun e, sürekli çıkmasını tabii ki de yalan olarak görecektir ama bunu biraz daha uzun yapabilirsiniz. Ekstra komutlar göstermek istiyorum. V B Critical'ın sonunda artı boşluk e, koyuyorum ben. Sizin koymanıza gerek yok. Artı V B örneğin yes no. Bu durumda kaydet diyelim. Gördüğünüz gibi evet hayır butonuyla geldi ve çarpık devre dışı kaldı. Buraya kontroller de yapabiliriz ama şimdi bunu farklı komutları var. OK only. Ee, sadece tamam butonu. Yes no cancel. Evet hayır iptal. Ondan sonra e, E, retry cancel, e, yeniden dene ve iptal. Abort retry ignore var bir de. Bu da e, durdur, e, yeniden dene ve vazgeç ol ve şey e, yok say, aynen yok say. Yok say olarak geçmektedir. Şimdi bir de OK cancel var. Bu da tamam iptal. Şimdi bunları kullanarak örneklerini görelim. OK cancel. Tabi bakalım. Ee, ben böyle biliyorum. Gördüğünüz gibi tamam iptal butonu çıktı. Devam edelim. V B e, yes no'yu görmüştük. Yes no cancel. Bakalım. Gördüğünüz gibi evet, hayır ve iptal butonları var. Bunu kontrole de bağlayabilirsiniz. Ama onu şimdi göstermeyeceğim. Bu basit, birçok kişinin yapabileceği şeydir. Aynı zamanda e, retry cancel var. Bakalım. Buna da bakalım. Ben İngilizcesini biliyorum. Gördüğünüz gibi yeniden dene ve iptal var. Abort, retry, ignore. Kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi durdur, yeniden dene ve yok say butonları var arkadaşlar. Şimdi e, OK only'de tahmin edebileceğiniz gibi sadece tamam butonu. Bilgisayarınıza virüs bulaştı. Tamam. Arkadaşlar bunları size gösterdim. Tek tek bunları e, videonun açıklamasına yazar mıyım bilmiyorum. E, yazmayı unutursam da e, sonradan tamamlayacağım oraları. E, neyse burayı anlat, bunu bu şekilde anlattıktan sonra şimdi uzun bir şey yazabiliriz. Hat buraya da yazayım hatta. Şöyle bir yazayım. Ee, birleşik yazmama bakmayın arkadaşlar. Sırf e, tek bir şey olarak görebilmeniz için. Hayır, yani üç tane dört tane yeniden var bir de dene var gibi ayırt edip et gibi karıştırmamanız için. Ee, Genel bilgiler bunlar arkadaşlar. Bunları kullanarak istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, bunun dışında varsayılan butonu ayarlama vesaire var. Onu da e, tam hatırlamıyorum şu anda. Yani tam yani tam kesin emin değilim. O yüzden yazmayacağım. Onu bir şekilde bulup videonun açıklamasını yazacağım. Varsayılan butonu da değiştirebiliyorsunuz. Mesela bir e, dosyanın silinmesini istiyor musunuz diye yazarsınız. Varsayılan hayır butonu gelir. Hayır'a tık-, tıklar. Sonra da işte erişim engelli, dosyanın siliniyor, dosyanın silindi gibi şeyler çıkar. Bunları da bitirik olarak belirtmek isterim arkadaşlar. Tekrar not defteri açıp bunları bilgi olarak yazıyorum. Şimdi bu uygulamayı biraz komplekse çevireceğim demiştim. Komplekse çevirip devam edelim. Size göstereceğim arkadaşlar. Tek tek e, nasıl olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bütün e, kodları ya-, yazdım. Bu şekilde. E, eklemek istediğim şu kod var arkadaşlar. Bu kod ne yapar? Bu kod C D'yi açar arkadaşlar. MsgBox bu arada bu, bunu mesela üst sırada yazdıklarınız önce çalıştırılır. Altta yazdığınız daha sonra çalıştırılır. İlk olarak yüksek satırdakiler çalıştırılır. Burada gördüğünüz gibi e, bu kod var, dediğim gibi C D açıyor. Bunu e, göst-, e, şu anda hatta göstereyim ayrı bir dosyada. Şöyle bunu kapatmayayım ama. yüz sekiz nokta T X T bunu yapıştırıp nokta V B S e, tıkladık gördüğünüz gibi ve e, siz duymamış olabilirsiniz ama e, C D açıldı bende. Benim C D sürücüm açıldı. Size tekrar göstereyim. Şöyle e, şeye yaklaştım arkadaşlar. E, şeye, şuradaki yere yaklaştım duyabilin diye. İnşallah duymuşsunuzdur. Yanlışta bir daha açtım tabi. O ikinci açılış, ikinci defa açılış e, yaptığımız şeyle bir alakası yok. Ben yanlışlıkla açtım. Neyse arkadaşlar, e, şimdi bunu gösterdiğime göre artık sonucu, tam sonucu, gerçek sonucu görebiliriz. E, birçok kişinin senaryo, hatta bunu direkt e, şey olarak değil, e, normal kullanıcı senaryosunu, normal kardeşiniz nasıl diyeceğim var. E, bakalım. Bunu da e, bu arada gö-, e, gönderdiğim masaüstü kısa yol oluştur deyin. Şöyle ismini yeniden adlarını World of Tanks yap-, ya, örneği olarak yaptım. İstediğinizi yapabilirsiniz. Artık öğrendiniz zaten. Yapamadığınız bir yer olursa size yapıp gönderebilirim. Siz de bir iki düzenlemeyle değiştirebilirsiniz. Burada oyunumuzun burada ikonunu seçiyoruz. Res-, e, şeyini seçiyoruz. Simgesini seçiyoruz. Ve ardından da ismini değiştirdikten sonra e, simge de o şekilde değiştiriyoruz. Ve e, Bunu e, değiştirelim hatta. Şimdi değiştirelim. World of Tanks diye. Ben örnek olarak bu oyun üzerine yaptım. Bu oyunu. A, a, yani siz e, genellikle Minecraft oynayan çocuğunuza yapın. Minecraft emin olun şu, e, inanacaktır ve yani ağlayacaktır başta. Her neyse. Şimdi normal kullanıcı senaryosuna geçelim. Normal bir kullanıcı senaryosunda, yani ve kendi senaryomda değil. Ben bir World of Tanks oynayayım ya. Kaç saattir oynamıyorum. Ne diyor? World of Tanks başlatıcı hatası üç yüz otuz beş. Niye diyor acaba? Mod kontrolü esnasında virüs bulundu. Silmek istiyor musunuz? Evet. Virüs silemiyor. <gasps> Virüs bilgisayara mı bulaştı? Güvenlik duvarınız ve zararlı yazılımdan koruma programınız devre dışı bırakıldı. Allah kahretmesin. Administratör hesabı devreye girdi. Virüs dosyalarınızı silecek. Onaylıyor musunuz? Hayır, silmesin. Erişim engellendi, dosyalarını siliniyor. <gasps> Hepsi gitmesin. Tüm dosyalarını sildi. Bu kadar çabuk niye siliyor acaba? Virüs bilgisayarınızı ele geçirdi. Sistem geri yükleme başlatılsın mı? Evet ya. Başlatamıyor. Bilgis-, virüs bilgisayar çökertme başladı. Erişim engellendi. Bilgisayar ciddi derecede tehlikede. Ben ne yapacağım ya? Anne! Virüs C D'nizi ele geçirdi. C D'niz açılıyor. C D açıldı. Bilgisayarınız patlayacaktır. Ya uzaklaşayım şimdi. Ya da şimdi uzaklaşmayayım, tamam. Bilgisayarınız patlamak üzere, çıkmazsa öleceksiniz. Şaka kardeşim, hiçbir şey yok. Ah. Oh be. Şaka kardeşim, hiçbir şey yok. Bilgisayar sorun yok. Oyun oynamak için başlattın. Hadi görüşürüz. Bilgisayarınız otuz saniye sonra kapanacaktı. Bir daha açarım ki sonuçta. Şaka şaka, hadi görüşürüz. Oyunu başlattın, aç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, ben pek e, beceremiyorum arkadaşlar bu küçükleri e, simüle etmeyi. Yapabildiğim en iyi simülasyonu yaptım. Bunu artık yani ben bu tarz şeyleri simüle eden birisi değilim. Onu da buradan bilmenizi tavsiye ederim. Küçüğü bu kadar simüle edebildim. Neyse, e, inşallah beğenmişsinizdir. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalınız. E, gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir şaka hazırlayabilirsiniz. Birçoğunuz, bir, çocuklarınıza inanacaktır ve e, tabii ki de simüle e, etmekte biraz sıkıntı yaşadım tabii ki. Neyse, e, hadi görüşürüz arkadaşlar.